Onu sandığın içine koy, denize bırak. Deniz de onu sahile bıraksın. Onu hem bana düşman hem ona düşman biri alsın ve senin üzerine gözetimim altında yetiştirilesin diye katımdan bir sevgi koydum. Taha 39. Bir annenin bebeğine duyduğu o derin bağı anne kendinden zannedebilir. Oysa bu bağ ilahi isimlerin tecellisiyle örülmüş bir bağdır. Tıpkı bu ayette anlatıldığı gibi. Bebeğin korunması için annenin kalbine Allah katından bir sevgi koymuştur. Bebek bir şey isteyemez ama anne her şeyini verir. Uykusuz kalır, yorulur ama kucaklamaktan vazgeçmez. Bu Er-Rahman isminin sessiz bir yansımasıdır. Karşılıksız vermek, sadece var olduğu için sevmek, göz göze gelmelerde, sarılışlarda annenin sevgisi görünür olur. Bu hissedilen ve hissettirilen bir sevgidir. Bu da El-Vedud isminin bir cilvesidir. Uykuda bile annenin kulakları tetiktedir. Kıpırtıya bile hemen uyanır. Bu koruyuşta El-Hafiz ismi vardır. Her şeyi gözeten, zarar gelmesine izin vermeyen. Bebeğin tüm dünyası annenin düzenine bağlıdır. Beslenmesi, uykusu, huzuru. Annenin bu rolünde El-Kayyum ismi parlar. Her şeyi ayakta tutan gibi. O da bebeğin dünyasını ayakta tutar. En etkileyici olanı ise anne çocuğunun her halini güzel bulur. Gülüşünü, ağlayışını, kokusunu. Çünkü El-Cemil ismi annenin gözlerine sevdirilmiştir. İşte bu yüzden bebeğin sessizliğinde bile Allah'ın isimleri konuşur.